Sizinle beraber Granny çekiyoruz. Videoyu kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Seviyorsunuz arkadaşlar. Şu an Granny'yi başlattım. Bitireceğim İnşallah Granny. Şu an Granny ilk şeyine başladık. Devam ediyoruz. Dur, dur. No, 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 no. Devam. Devam. Ne avradını elim korktu. Ya git lan bir. Ya git bir ya. Ya gidin bir şuradan. Video çekiyorum ya. Tamam. Zaten. Şimdi gidiyorum. Lan Granny nereden? Hadi Granny. Hadi abi. Bekliyorum. Bekliyoruz gündüz gece. Ananı avradım. Telefon bakıyor biraz. Çekiç burada.
Devam arkadaşlar. Kodu bulduk. Birmiş. Bir de karpuz çıkar, içinden şey çıkar. Evet, oraya gidiyor. Devam arkadaşlar. Hiç ölmedim şu an. Alacağım, kapının şeyini açacağım. Master Key'de arabanın anahtarı orada. Devam ediyor. İnşallah Granny burada değildir abi. Yeni cümle. Subhanallahu Rabbi. Bas onu. Telefon Redmi 12, tamam mı? Telefonun şey oldu. Yemin ederim senin ağzını burnunu dağıtırım. Devam devam. Aha, biz bunu baydık. Hiç ölmeden Granny'i bitireceğiz galiba. Master Key alacağım. Devam devam devam. Aa, ses çıkmış. O bak lan alınıyordu da ben bug'ı bir yapamadım bir türlü ya. Onun dolayı. Zaten arabanın anahtarı orada olduğu için sıkıntı yok. Sıkıntı bulmuyorum. Harbiden lan ben onu koymadım ta. Koy lan şunu. Ta ben hamurla şeyi açmadım kapının şeyini. Granny şimdi doğru. Oh, devam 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 devam.
Granny şimdi doğmamıştır umarım. Amin. Şimdi arkadaşlar 20-30 saniye bekleyeceğim çünkü bu Granny taktı mı kafaya takar. Taktı mı kafaya takıyor. Gülme lan. Devam, daha 7 dakika oldu, biz Granny bitirdik. Çok kolaydı bu. Ya. Granny bir daha geldi. Arkadaşlar 20-30 saniye bekleyebilirseniz bekleyin. Dur. Devam. Dur şuraya bir şey yazayım. Hemen gönder. Ya bir kere öleyim ya. Vallahi öleceğim ben öleceğim. Bitti. Granny bastım vallahi diyor. Granny gel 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 gel. Gel gel gel. Şurada bir şey açayım. Hemen. Lan. Granny abla! Granny abla sen erkek misin? Kadın mısın belli.
Vallahi çok korkuyorum. Nasıl aldı lan? Vallahi Granny elime dart atınca gelmiyor. Normalde Allah selamet. Lan gel lan. Keriz. Keriz. Adam ol. Kitapla şey de aldım. Devam. Yukarı elime dart alacağım. Bir de mi ya? Bir diyor. Ya ben malım ya. Aşağı koyacağıma yukarı çıkmışım. Neyse. Hata olur. Gari. Devam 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 devam. Aç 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 aç. Geldi bir şey ama. Arkadan at mı kovalama. Devam. Neyse. Şu karı şey versin. Anahtarı biz aşağı ana kodum sürünüyor. Ya ne biçim lan bu, erkek mi kadın mı belli değil. Baksana şunun işte. İğrenç. Recep İvedik bunun yanında parfüm gibi kokar. Neyse devam, boş ver. Ya vereceğim mi? Öldük lan. Yok oldu vallahi yok. Am Granny annen şey oluyor. Sürünüyor. Bir daha vurayım. Özür dilerim. Bir daha vurayım. Zaten aşağıdan geliyor. Lan sus sus. Oo! Lan yemin ederim refleks. Refleks abi, hepsi refleks. Ama adam nasıl durdu orada? Ben orada doğmaz diye planlıyorum. Neyse. Granny. Yani Granny yani. Bro. Ha sesi oradan verdi. Bir de bir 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 bir. 12 dakika oldu, video bitiyor artık. Şey, Hangisi yok mu? Ah, yukarı çıkalım. Artık korkma. Eskiden ben korkardım Granny'den. Let's go. Devam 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 devam. Ya ulan bir hadi verdi. Buradan safe key lazım. Safe key. Ama ben şimdi 2 saat uğraştım. Aaaa! Yemin ederim sen yapmam abi. Yeminle geliyorum. Ya ben ne bileyim ya şimdi. Genel böyle. Şu an genel böyle ha. Tipsiz olarak. Ama Granny bu örümceğin soyu nereden geliyor? Granny örümceği. Dedim FPS'e bak. Aa, buradan keriz gibi çıkmayı düşünmemişim. Granny, Granny, 2 kilo patates yemiş bugün. Bekle, bitmedi. Bitiyor. Bitiyor, dur dur. Granny, Granny, her gün patates. Bana lafın attı. Ya dur, bitiyor, dur. Dur. Bitti, dur.
Play hide and seek.
Ya bitti diyorum.
Lan bir dur bir, bitiyor, dur gitme sen, bir dakikaya geliyorum. Git. Allah'ım, videoyu da çektirme. Ya tamam, dur bir dakika bekle. Hadi gari gel. Hadi bitiyor. Karpuzu nereye koydun? Var ya Granny, her şeyi unutturuyorsun ha. Ama bu melon yazıyor da melon kavun ha. Watermelon karpuz. Neyse, sorgulamaya gerek yok. Oyun yapımcısı mal galiba. Ondan dolayı İngilizce biraz. Ama buna İngilizce yapmam mı zaten? Vallahi çıktık. Bitiyor oyun. Oyun bitiyor. Bitiyor. Granny. Bitirdim oyunu. Bitti dur. Sus. Bitti arkadaşlar. Master Key nereye? Lan kafam. Ya git lan bir şuradan. Lan bitiyor, dur lan. Küfür edeceğim ha. Üstümün şey ya. Kim doğurduysa pezevengin biri. Granny elin de der, kendin de der. Arkadaşlar oyun bitti. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Seviyorsunuz arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayınız. İşte bu kadar diyeceklerim. Şu an bitirdim yani. Bir kere ölüp bitirdim yani. Granny mal mal bakma. Senin ağzını burnunu dağıtırım. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Seviyorsunuz.